Şuradan şöyle silah alalım. Koruma yerini al. Kafes oynatacağım. Yerine geç. Koruma yerine geç. Tamamdır. Kafes oynatacağım. <coughs> Oraya değil bak, şuraya geç, şuraya. Tam şunun üstüne geç bak. Neredesin lan? Her neyse. Şimdi gençler açtığım gibi herkes eğilerek kafese. Altın kurala inmek, bale yapmak infaz. Sen buraya mı geldin? Tamam. Şimdi gençler hadi geç. Geç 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 geç. Üstüme gelme. Bana yapma. Tamam. Arka tele geçti o. Tamamdır. Bu gitti. Tamam, bastırmış gençler. Tamamdır. AWP'mizi alalım şuradan. Tamam. Tamamdır. Başka adam var mı? Kaçak falan.
%2 AFK'lar.
Tamam, yok. Tamam, onları öldürürüz. Geç arka tele geç Tom. Geç arka tele. Bu cüce bu deve, bu cüce bu deve, sevmiyorum. Boz cüce. Cüce. Aferin sana, bravo. Vur şimdi şu cüceyi. Oğlum adam kazanmıştı var ya oyunu. Niye öldürdüyse artık anlamadım. Her neyse tamam. Lan kapıyı kim açtı? Kafese geç, kafese. Geç kafese geç. Korum adam içeride bak, onu vur. Bak geliyor, bak bak bak. Oha lan. Kafese geç. Dur dur. Dur, geri bas, geri bas. Dur. Oba. Tamam bro. Lan öleceğim. Diğer eli god alacağım, haberiniz olsun. Aynen 3'ten 1. Diğer eli god alacağım.
İsyan nasıl iki? Bana bunu açıkla yollama. Bir Murat abi Grab'la öldürdü. Grab Grab. Anladın mı? Şimdi yok sayılmıyor. Şimdi bakalım bir ne oynatalım. Karanlık oda oynatalım koruma biz bunlara. Yerini al, yerini al. Herkes karanlık odaya. Tam 8'e gömerim. C4 hazır. C4 hazır. Tam 8'e gömerim. Tamamdır. Koruma dönelim. C4 3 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 3. Tamamdır. Şimdi CT menü 7 yok lan, CT menü 7 1. Koruma gel. Bomba at. Süresi 15 15. Süresi 15 15. 15 demek lan şurada. Tamam mı? Kaç kişi kaldı? Tamam. Bir tane daha verelim. Tamam, bu son. Bak şuraya bak, izle bak bak. Tamamdır. B4 2 gel. Gel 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 gel. CTMN 2'de. At korumalarını, korumayasan koruması. Hadi. Tamamdır, ben buraya God demiştim. CTMN 1 CTMN koruma, içeriye giriyoruz. Dur, pipeyi. Dur lan, yanlış değil, 200 yaptım. CTMN bir içeri girelim. Gir koruma içeri. Tamam. Geç koruma karşıya. Geç karşıya. CTMN tamam.